Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Bildiğiniz üzere dün Genie karakterini çıkartmıştım. Ve şu an on dokuz bin dokuz yüz doksan dört kupayım. yirmi bin kupada mega kutu veriyor. Bu mega kutuyu bu videoda yirmi bin kupa olup alacağım. Hadi şimdi dakika etmeden videoya geçelim. İyi seyirler. Yanında da kulüpten Arda X X yetmiş altı var. Onun da Küçük Bonnie diye kanalı var. O da şu an videoda. O da Emz'le kupa kasacak. Abi ya. Takım arkadaşı doğmasa iyi olacaktı ya. Tahmin etmiştim takım arkadaşının doğacağını ama. Lan aga be. Neyse ya, sıkıntı yok. Şimdi ben çeksem mi ki ya? Neyse az bekleyelim. Burada biraz bekleyeceğiz. Oo. Bu tarafta durmayacağız. Hop. Ah be. Abi nereye düştüm ben ya? Hadi be, üç takım kaldı. Bir takımın bir takımın gitse. Şu anda en kötü takım biziz ya. Yükümüz yok doğru dürüst. Ne yapacağız ya? Yes be, ikinci olduk. O, o, zaten ikinci olacağımız belliydi. Ultiyi bari atayım dedim. Ama yine güzel mücadele etti ha. Bravo Arda.
I'm so overpowered.
Şu an yirmi bin kupa olduk. Ama ben bu mega kutuyu video sonunda açacağım.
Abicim ya. Tüm şanssızlıklar başıma geliyor ya. Seni kaçırmam. Öyle benim pusup öldürmeyecektim değil. Ay satayım, arada kaldık. Yapacak bir şey yok. Üçüncü olduk. Hızlıca son bir maça daha girelim. Ondan sonra mega kutumuzu açalım. Beşinci olduk. Maalesef beşinci olduk. Ama olsun, sıkıntı değil. Şimdi buradan mega kutumuzu açıyoruz. beş yazacak. Klasik. Yani belliydi. Neyse. Evet arkadaşlar, böylelikle bir videonun daha sonuna geldik. Videomu like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.